Hepinize yepyeni çılgın ve manyak bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda Ozi beş S, arkamızda iki tane Ramuk ve Falado cinsi buğdayımızın içindeyiz. Arkadaşlar Falado'nun sap oranı o kadar fazla değil. Yine verir üç yüz elli dört yüz kilo sap. Biçerimiz doldu arkadaşlar. Biçerimizin yanına gidiyoruz. Etrafını iki tur dönmüş on üç dekarlık bir arazi. Beklentim bin yüz bin iki yüz kilogram arası.
Ebesinin içi.
Vallahi öyle Ozi. Çok güzel oldu maşallah.
Haydi bismillah. Hadi dök artık. Ben arkaya geçsem olur mu? Ben arkaya geçeyim.
Hayır, arkaya geçme, toz gelecek şimdi.
Sözden sonra geçeceğim.
Buğdayımıza soğana patatese bakar gibi baktık arkadaşlar. Pas ilaçları olsun.
He.
Beslemeleri olsun.
Geliyor.
üç salma su yedi. Sonucunda Allah verdi. Allah'a şükürler olsun.
Uzun gir.
Bir otuz dekar daha yer biçtik. Ortalama dökümlerimiz dokuz yüz kilogramla bin yüz kilogram arası değişiyor. Memnunuz. Memnun olmadığımız yerler de var. Buğdaydan kazanıyoruz. Soğana harcıyoruz. Soğan zarar ettiriyor. Soğanın da yanına gidersem soğandan da video çekelim. Soğanlarımızı da merak edenler varsa soğanlarımız sekiz tonla on ton arasında döküm, döküm yaptı.
Asıl mısırlarımızı.
Mısırımız daha yeni ektik Ozi.
Olsun. Ama mısır benim.
Tamam. Soğanımızın yerine sılajlık mısır ektik. yüz günlük altı yüz elli grubu. Kral da tarlanın başında, kralı da bir konuşturalım. Buğday hakkında onun yorumu ne? on üç dekar burası. Biçerimizin deposu dört tondan fazla alıyor. dört bin üç yüz dört bin dört yüz dediler ama ben dört ton olarak hesaplıyorum. T C beş doksan. Sapta da biraz yaşlık var. Son suyu biraz geç kalmıştı.
Abi şuraya çeksene beni.
Her biçerin, her biçerin yiyeceği harç değil.
Azıcık ileri git şuraya da dolsun ya. Bunlar bizim eve gelince ben bunların içinde yüzeceğim.
Tamam.
İçerci emmilerime de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel biçim yapıyorlar. Çok biraz yüzeyden biçtiklerini biliyorum. Geçen tarlada çünkü fazlasıyla yaşlık vardı. Şu an bu tarlaya tam anlamıyla adapte olamadılar diyeceğim. Biraz daha indirsinler. Çünkü burası o kadar yaş değil. Şöyle yapraklarda ama yine de ufak tefek yaşlıkları var. Biraz koltuk sürmüş.
Abi.
Şu sonradan gelen bir sap.
Abi.
Kelleye baktığımız zaman da orijinaldi. Tohumluğa da ayıracağız. Yukarıdan bakarım ya.
Abi bir tane iyi mi?
Efendim. Bir taneye.
Elime bir sürü geliyor, alamıyorum.
Maşallah gayet güzel. Çok güzel erilmiş. Nemi falan da biraz var ama o kadar fazla değil.
Ben de buradayım.
Falado'nun değerleri bir tık daha düşük oluyor arkadaşlar Rebelde'den.
Abi.
Dökümü bir tık fazla oluyor. Birbirinin üç aşağı beş yukarı dengeliyor.
Abi.
Efendim.
Şu derlik çelikleri motora koysan.
Orada kalsın.
Ya buranın içinde kaybolursa?
Ya şimdi ben sana bir de terlik mi vereceğim sonra? Sen yanına koy, orayla oynama.
Ya oynayayım. Koydum.
Satacağımız yer bir on on beş kilometre uzakta. on on beş olur mu? yirmi kilometre uzakta. Şu an arkamıza yaklaşık bir on üç dönüm yer. on üç on beş ton buğday alırız. Bunları elli dört elliye takarız. yirmi yirmi iki ton kadar da kapıda var. Onu da beş S'e takarız, teslim ederiz. Falado'dan kendime tohumluk ayıracağım. iki ton kadar. Arkadaşlar üçüncü depomuzu döküyoruz şu anda. Biçerci emmimle de konuşalım. Bura diyor bin iki yüzü de geçecek diyor. Dediğim gibi on üç dönüm yer. Şu an hiç vermese zaten bir tonun üstünde veriyor. Hani şu an çıkıyor olsa bir tonu verdi. on üç ton koyduk. bin iki yüzü görecek gibi.
Yeşil olduğu için sap biraz tıkama yapmış. Şu işi bir halledelim dedi. Ondan sonra konuşma yapalım dedim mi? Sendeyiz emmi.
Suluova, Ayrancı Köyü genç çiftçilerinden Çılgın Çiftçi Sergen'in arazisindeyiz.
Eyvallah.
Kendisi Falado cinsi buğday ekmiş. Üç defa sulama yapmış. Verim çok yüksek. bin iki yüz bin üç yüz kilo civarında. Üç defa boşalttık, halen biçiyor. Kendisinde çiftçilik hayatında bundan sonrasında başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz emmi.
İçerimiz beş doksan. Samsun Ladik'ten geldik buraya çalışmaya.
Hoş geldiniz.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz.
Eyvallah. Elinize emeğinize sağlık. Arkadaşlar ramuklarımızı aldık. Bir tane büyük sevindi ramuğumuzla arkada bir tane daha küçük sevindi var. Sevindileri taktık, gidiyoruz. Büyük ramuğun içinde ortalama on dört, on dört ton yük vardır. Arkada da altı ton var. yirmi tonla. Ramukları saymıyoruz. Gideceğimiz birkaç rampa var. Rahat gideriz diye umuyorum. Bir fides düşük gidelim ama dikkatli gidelim. Rampayı çıkmak önemli değil de iniş birazcık sorun yaratabiliyor. Yaklaşık yirmi kilometrelik bir yolumuz var. Kaç tane aldılar, ne oldu, proteinine geldi. Zaten birlikte fişe bakarız. Şu anda götürmüş olduğum çeşit Rebel'de. Falado'yu henüz satmadık. Biraz da kendimize tohumluk ayıracağız. Ending rampamızdayız arkadaşlar şu anda. üç B ile sekiz kilometre hızla zor çıkıyor. Gazım sonda. Çıkmak bir şey değil, inmek önemli olan. Sağ salim de inşallah ineriz. Teslim edeceğimiz üç ramuk daha şeyimiz var. Buğdayımız var. Ramuğun birinden tohum ayıracağım. İki ramuk daha bu tarafa teslim edelim, ederim. Birinden tohum ayırır, kalanı da yakındaki yere teslim ederiz diye düşünüyorum. Özsan Doğan.
Doğan.
Aynen.
Hangi köy?
Ayrancı Köyü.
Tamam. Aşağıya çekin arkadaş, şimdi alacak.
Tamam.
Tamam lan, aynı mı?
Bir. Tartımımızı yaptık arkadaşlar. Şuradan numune alacaklarmış. İkisi de aynı tarlanın da zaten büyük ihtimal bir daha ikisinden de alırlar numune. Arkadaşlar ilk turu boşalttık. Şöyle şuradan fişin göstermemen gereken bir yeri var mı? Göstermemem gereken yerini bilmiyorum da. Belki vardır. Şu şekilde yirmi ton sekiz yüz geldi. on üç bin üç yüz T L'den satışını yaptık. Arkadaşlar satışımızı yaptık. Şurada fişi var. on üç bin üç yüz T L'den Rebelde'nin satışını yaptık. Falado'yu, Falado'yu on iki bin beş yüz T L'den. Falado'ya göre mükemmel bir rakam. İlk turumuzu attık. İkinci turumuza geldik. Büyük ramukları falan açtık. Allah'a şükür kapanmadan yetiştik. Şu anda damperi yoktu o ramuğun. Kaldıracaklar. Diğer ramuğumuzun damperi var. Onu boşaltacağız. Bak şundan e, yaklaşık bir, bir buçuk ton kadar kendime tohumluk ayıracağım. Elimizle boşaltacağız zannettim. Allah'a şükür lift varmış. Adam şu açık değil mi? Sana vur vur. Aç. Lifte bak be. Rebelde iyi fiyat ha, on iki bin beş yüz.
Buna çok iyi ya.
Mükemmel.
Falado değil.
Pardon, Falado'ya mükemmel fiyat.
Çok iyi.
Bir kere düşünme.
Aynen.
on üç bin üç yüz mü?
on iki bin beş yüz. on iki bin beş yüz.
On lira.
on üç bin üç yüz şey Rebelde.
Ama çok iyi fiyat o zaman. İstesiniz.
Aynen. Zaten on üç bin beş yüz baş fiyat yapmışlar.
Rebellerin başlıyor.
Her şeyin başı on üç bin beş yüz. Bir hafta önce on beş liradan gidiyormuş, fiyatı çekmişler. Proteini çok yüksek geldi. Bakmadan hastalık ilaçlarından geçiyor tabii ki. Bura Rebelde reyonu. Programımızın da dökümünü yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bir buçuk iki ton kadar kendime tohum bırakacağım. on üç dekarlık yerden de kaç ton çıktığını görmüş olacağız. Hadi bismillah. Bu da belli olmaz. Hepsi kayıp tohumsuz kalmayak. Yavaş yavaş gidelim de. Sen kaldı. Beni tohumsuz bırakma ondan sonra. Kaldır. Kendine çekeceksin. Hey. Kendine çek. Gözüm bende olsun. Dur be Hakkı. Böyle güzel fikir veriyor şu an insana. Az daha hareket kazandırabiliyor mu? Eker misin Falado? Ayaküstü tohum alıcı çıktı arkadaşlar. İndir. Dur. Kaldır. Kaldır kaldır, az daha var. Burada hiç yoksa üç üç buçuk ton malzeme var. Az daha kaldır.
Kaldır. Bir de serili çapraz şekilde gidiyor. İndir. İndir, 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 indir. Tamam yeter, fazlasını satarız, hiç önemli değil. Emmi sen bu işten anlarsın, ne kadar var burada? Bana bir buçuk iki ton olunca yetiyor. Buradan bak istersen. Oradan göremeyeceğim. Bana orada iki buçuk üç ton var gibi duruyor.
Yok burada ya.
Çok mu?
Yok.
Üç ton vardır değil mi?
Var burada işte rahat var. Zaten bu bu dört ton beş ton alıyor abi. Yok yani. Yeter. Tamam tamam. Kaç tonluk bu?
Buramuk on ton alır. Ne diyorsun adamım? Kaç ton var orada? İki buçuğu iki yapak. Bir daha kaldır indir yap yeter. Yeter ya, tamam, tohum satak. Çöp atmıyor ya. Sizin yorumunuz ne arkadaşlar? Shorts veya hikaye olarak atarım. Kaç ton geldiğini çalkalama yaptıktan sonra. Sizce burada kaç ton var? Yani benim düşüncemde iki buçuk ton vardır. Bir tonun üstündedir arkadaşlar Buramuk'taki tohumu ayırdığımız. Ama şimdi bakalım kaç ton dökmüşüz. on üç dekar yerden çıktı bu.
Direkten döndüm Ali abi, direkten. on iki bin beş yüz. Doğru mu?
on iki bin beş yüze satıyoruz, evet doğru.
<laughs>
Ben tonaj zannettim de.
Direkten döndüm Ali abi.
Öyle oldu vallahi.
Vallahi
Proteini çok yüksek çıktı ama.
direkten döndüm vallahi. Buyur.
İzliyorsanız izleyebilirsiniz.
Aynen.
on üç ton şu anda gelmiş. iki ton da Ramuk'ta vardır. on beş ton on üç dönüm yerim buğday abi.
on üç dönüm, on üç dönüm.
on üç dönüm. Yani çok iyi.
Maşallah, Allah bereket versin.
bin iki yüz kiloyu vermiş. Falado. Net on üç ton teslim etmişiz arkadaşlar. İşi şöyle göstereyim. iki tondan fazla da içinde var. iki ton var dersek on beş ton malzeme çıkmış. Maşallah çok güzel.
bin iki yüz, bin üç yüz, bin iki yüz kilogram yapıyor. Hatta bin iki yüzü de geçiyor. Mükemmel ya. Maşallah. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınızdaki soru işaretleri varsa yorumlar kısmından bana iletişime geçebilirsiniz. Veya Instagram'dan S R G N Dogan Instagram hesabımdan da iletişime geçerseniz elimden geldiğince yardımcı olurum. Tohumu da fazla ayırdık, gördünüz. Buğday tohumu da isteyeniniz varsa yollarız gelir ya da gelir alırsınız. Amasya Suluova Ayrancı Köyü. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar videonun sonuna ek olsun dedim. Kapanışı yapmıştık biliyorum. Ama ben bir sürpriz olaraktan bu videonun devamını getireyim dedim bir iki dakikalığına. Selektörümüz geldi. Tohumluk için ayırmış olduğumuz Falado tohumunu şu anda selektörden geçiriyoruz. Şöyle de göstereyim tohumluğumuzu. Tohumluk isteyen arkadaşlar da olursa bana Instagram üzerinden veya yorumlardan ulaşabilirler. O bin iki yüz kilogram veren buğdayın tohumluğu. Ortalamamız şu anda zaten elli kilo. beş aşağı geliyor, beş yukarı geliyor. O şekilde yapıyoruz.